Herkese merhabalar. Bu dersimizin konusu zihinden bölme işlemi. Zihinden bölme işlemi çok kolay bir konu. Hemen başlayalım o zaman anlatmaya. Bir doğal sayı zihinden 10, 100 veya 1000'e bölünürken doğal sayının sağındaki basamaklardan sırasıyla 1, 2 veya 3 adet 0 silinir. Yani 10 ile bölüyorsak eğer 1 0 sileceğiz. 100 ile bölüyorsak 2 0 ve eğer bu sayıyı 1000'e bölüyorsak 3 adet 0 sileceğiz. Bakalım bu işlemler nasıl olacak? Hemen örneklerimize geçiyorum o zaman. İlk örneğimde 200'ü 10'a bölüyoruz değil mi? O zaman ne demiştik? 10'a bölüyorsak eğer birer sıfır sileceğiz. Dolayısıyla ne yapıyorum? 1, 1. İkisinden de birer sıfır sildim. Ne olmuş oldu artık bu? 20 bölü 1 olmuş oldu. Dolayısıyla sayı 20 olmuş oldu. Aslında ben ne yaptım? Şunu görmezsem eğer 10'a bölünüyor ya, sayıdan sadece bir sıfır silmiş oldum. Yine burada 350'yi 10'a bölüyorum. Ne yapacağım? Sayıdan direkt bir sıfır silerek de yazabilirsiniz. 35. Ya da bu şekilde karıştırmak istemiyorsanız bir buradan bir bölünenden bir de bölenden bu şekilde karşılıklı sıfırları silebilirsiniz. 4700 bölü 100. İkisinde de ikişer sıfır var. Bakın karşılıklı sildim. Birer tane sildim. İkişer tane sildim. Dolayısıyla 47 bölü 1 kaldı. Yani sonucum 47 olmuş oldu. 15.000'i 100'e bölüyorum. Kaç sıfır var burada? 2 sıfır var. O zaman ne yapacağım? 2 sıfır sileceğim. Dolayısıyla sonucum 150 çıkmış oldu. Buna baktım. 200.000'i 1000'e bölüyorum. 3 adet sıfır var. Dolayısıyla ne yapacağım? Buradan 1, 2, 3 sıfır sileceğim. Neden? Çünkü burada da 3 sıfır vardı. 200 kaldı. Peki son örneğime baktım. Son örneğimde 430.000'i yine 1000'e bölüyorum. Ne yapacağım o zaman? 1, 2, 3, 0 var. O zaman 1, 2, 3, 0 sileceğim ve sonucum 430 olarak bulunmuş olacak. O zaman ne yapalım? Hemen bu konuyla ilgili bir şema sorusu çözelim. Aşağıdaki şemalarda belirtilen işlemleri yapalım demiş. İlk şemama baktım. 240'ı ne yapıyor? 10'a bölüyor ve sonucu buraya yaz diyor. 240'ı 10'a bölüyorsa 10'da 1 adet 0 var. Dolayısıyla buradan da 1 adet 0'ı sildim ve sonucu 24. 5000'i ne yapacağım? 100'e böleceğim. Sayıyorum. 1, 2, 0'lı bir sayı. O zaman 1, 2, 0 gitti. Sonucum 50 kalmış oldu. Buraya baktım. 6000'i ne yapacağım? 1000'e böleceğim. 1000 kaç sıfırlı? 1, 2, 3 sıfırlı. Dolayısıyla 1, 2, 3, 0 sildiğimde sonucumu 6 olarak bulmuş olacağım. 38.000'i yine burada 1000'e bölüyoruz. Yine ne yapacağım? 1000, 1, 2, 3 sıfırla değil mi? O zaman sayıdan 1, 2, 3 sıfırı siliyorum ve sonucu ne yapıyorum? 38 olarak buluyorum.
Zihinden bölme işlemi gayet kolay bir konu demiştik. Öncelikle ne yaptık? Konuyu biraz anlattık, örnekler çözdük. Daha sonra şema soruları çözdük. Şimdi de ne yapalım o zaman? Biraz problem çözelim. Hemen bakalım sorumuza. Zeynep 1000'den başlayacak. Biner ritmik sayarak 16.000'e kadar olan sayıları söyleyecektir. Zeynep'in toplam kaç sayı söyleyeceğini zihinden hesaplayalım demiş. Şimdi bu işlem için bizim ne yapmamız lazım? 16 bine kadar olan sayıları söyleyecekmiş. Kaçtan başlayacakmış? 1000'den başlayacakmış. Dolayısıyla kaç tane sayı söyleyeceğini nasıl buluruz? 16.000'i 1000'e bölerek buluruz. Peki 16.000'i 1000'e bölerken zihinden nasıl hesaplarız? Ne yapıyorduk? Karşılıklı sıfırları şu şekilde siliyorduk. Ve ne kalıyordu? 16 bölü 1 kalıyordu. 16 bölü 1 de nedir? 16'dır. Demek ki kaç tane sayı söyleyecekmiş? 16 adet sayı söyleyecekmiş. Diğer sorumuza bakalım. Bir fabrikadaki 245.000 adet şeker, içi 100 adet şeker alan kutulara doldurulacaktır. Buna göre bu kutulardan kaç adet gerekeceğini zihinden hesaplayalım diyor sorumuz. O zaman ne yapacağız? 245.000 adet şeker varmış ve içi 100 adet şeker alan kutulara doldurulacakmış. Dolayısıyla ben 245.000'i ne yapacağım? 100'e zihinden böleceğim. Peki ne yaparız yine? Karşılıklı şu şekilde sıfırları atarız. Ne kaldı? 2450 adet ne gerekecekmiş? Kutu gerekecekmiş diyebiliriz. Bu dersimiz bu kadardı. Dinlediğiniz için teşekkür ederim.